Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle işte ne zaman ne çıkacak, ne zaman ne olacak Clash Royale'de hemen onu şey yapacağız. Stas. Hemen arkadaşlar görüyorsunuz Stas Royale yazıyor. Hemen ona tıklayacağız. Evet, ona tıkladık. Evet. Evet arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Like atmayı, abone olmayı ve paylaşmayı, şey yapmayı unutmayın. Hemen çevrilsin Türkçe arkadaşlar. Evet. Çevrildi mi? Çevrildi mi? Çevriliyor, çevriliyor. Ha. Ha, tamam. Çevrildi mi? Şuna girelim. Şuna şey yapalım. Evet arkadaşlar. Gitmek. Evet. Arkadaşlar sizden bir şey ricam olacak ve bunu bilen varsa hemen şey yapsın yani, bana yorumlarda yazsın. Arkadaşlar ben bunu güncelleyemedim yani. Bir şey oldu, ben başka klandayım şu an. Hatta aha, siz görmüşsünüzdür, video atmıştım. Bak hala şey şeyde diyor ya. Nasıl bir yer? Şu an ben şunu geçtim. Şundayım herhalde. Evet. Şundayım. Şu ıı, şu değil. Next yazıyor arkadaşlar. Oh, onu geçtim diye biliyor. Altın sandık var next, yani yeşil bir şey var çember. Onun yanında altın sandık var. Onu geçtim. Herhalde altın sandıkın yanındaki şey var. Ben oradayım. bir bir iki üç dört beş altı yedi. Tam yedi şey var arkadaşlar. yedi. Altın sandık gelince kaç kalıyormuş? bir iki üç dört beş. Altın sandık gelince beş tane kalıyormuş arkadaşlar. Bunlar gelecekmiş arkadaşlar bana yani böyle böyle şey olarak bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yani ben bunu güncelle, bu nasıl güncelliyor? Ben bunu istiyorum arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar. Evet. Böyle de videolar atıyorlar işte, nasıl şey olur. Nasıl şey olur, ne yap. Evet arkadaşlar. Öteki videoda daha Top Speed diye bir araba oyunu var arkadaşlar yani. Hızlı ve Öfkeli'nin bir değişik versiyonu. Yani tam onun gibi değildi işte arkadaşlar. İşte öyle oynanıyor. Evet arkadaşlar, yorumlarınızda da belirtin. Like atmayı, abone olmayı ve Lütfi Kandı olan Face'te takip etmeyi unutmayın beni. Evet, görüşmek üzere bir öteki video daha.